Evet efendim, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir Kasım'da başlayacak olan BİM mutfak ürünleri, aktüel ürünleri inceleyeceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Chef's ikili tava seti biri yirmi dört santim, diğeri yirmi sekiz santim çapında üç yüz doksan dokuz T L. Chef's Pro karnıyarık tencere otuz iki santim çapında dört yüz kırk T L. Hisar Optima çelik çaydanlık yedi yüz doksan dokuz T L. Hisar Optima düdüklü tencere paslanmaz çelikten yedi yüz kırk dokuz T L. Bonera kulplu balık tepsisi üç yüz otuz dokuz T L. Kelepçeli kek kalıbı yüz altmış dokuz T L. Alpina çelik termos dört yüz seksen mililitre hacminde iki yüz elli T L. Rakle mottolu cam kupa iki yüz elli cc otuz dokuz lira elli kuruş. Benante yedi parça seramik çerezlik seti yüz doksan dokuz T L. Lav derin kase iki yüz cc'lik yüz dokuz T L. Lav derin kase iki bin on cc'lik doksan dokuz T L. Lav Lal çay bardağı yüz yetmiş cc'lik doksan dokuz T L. Bu arada efendim kanalıma abone olup like atıp zil butonuna basarsanız videolardan anında haber-, haberiniz olmuş olur. Aynı zamanda videoları ve kanalımı tanıdıklarınızla paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim efendim. Hemen devam edelim. Tava koruma aparatı on dokuz lira elli kuruş. Toprak dolma kapağı otuz dokuz lira elli kuruş. Benante porselen kaşık seti on iki buçuk santim uzunluğunda otuz dokuz T L. Borosilikat gravürlü cezve üç yüz elli cc yüz kırk T L. Glass in Love renkli pipetli kapaklı bardak dört yüz cc yüz otuz dokuz T L. Renkli pipetli kapaklı bardak dört yüz cc iki yüz kırk dokuz T L. Glass in Love cam altılı kahve yanı bardağı yüz altmış cc yetmiş dokuz T L. Saklama kutusu yedi buçuk litrelik elli beş T L. Saklama kutusu, bu da aynı ürünün bir buçuk litrelik hali yirmi yedi buçuk. Kristal çay kutusu doksan dokuz T L. Kahvaltılık saklama kabı kırk beş T L. Motivasyon matarası iki litrelik iki yüz yirmi dokuz T L. Çatal kaşıklı saklama kabı çeşitleri ikili altmış dokuz T L. Benante melamin salata tabağı on sekiz santim uzunluğunda kırk beş T L. Katlı baharatlık seti yetmiş beş T L. Benante melamin büyük yuvarlak tepsi yüz yirmi dokuz T L. Evet efendim, ürünlerimizin sonuna geldik. Daha fazla BİM, A yüz bir veya farklı ürünlerin aktüel ürünlerini isterseniz yorumlarda belirtin. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim efendim. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.